Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yapacağız.
Bugün sizlerle pasta yapacağız. Biliyorsunuz Babalar Günü'ne e, çok yaklaştı.
Yarın Babalar Günü. O, onlar için yapacağız.
Bir pasta yapacağız. O zaman videoya başlayalım.
Videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, yumurtaları kıracağız. Ben bir yumurtamı kırdım. İkincisini kırıyorum hemen. Üç yumurta. Hop. Çarçur. Üçüncüsünü de kırıyorum, yani sonuncusunu. <laughs>
Bunu da kırmaya başlar Ebrar.
Arkadaşlar bu arada bir önceki videomuzda hiç yorum gelmedi. Baykuş mu yoksa Alexander Graham Bell mi diye bir şey koymuştuk ama hiç yorum yapılmadı. Buna ait yorumları bekliyoruz ona göre.
Şimdi arkadaşlar bir, bir su bardağı şeker.
Arkadaşlar hayır, o değilmiş.
Şimdi arkadaşlar bir, bir, bir su bardağı yoğurt alacağız.
Bunu en hızlandırılmış şek- şekilde gösterelim çünkü bu benim de cidden çok zor. Ee, bu bitmez öyle.
Çok güzel bir ses çıktı. Şimdi diğer malzememizi geçelim.
Şimdi hamur kabartma tozu ve şekerli vanilya. Yoksa da kar- karbonat bir çay kaşığı sanıyorum. Ama siz bence hamur kabartma tozu ve şekerli vanilyayla yapın. Şöyle açıyorum.
Evet, her zamanki gibi yine yaydım.
Sen benim ilk defa pasta attığımı görüyorsun yalnız.
Sen dedin ya, ben yay, yayıyorum her zaman.
Yani bu arada bir yapmıyorum ama onu çöpe atabilir miyim?
Tabii. İçinde daha kalmış bu arada.
<laughs> Ben, biz eski, ben eskiden hep böyle yapıyordum. İçinde yine böyle. O zaman diğer malzememize geçelim. <laughs>
Ya başlama dedim.
Arkadaş bunlar, bunu kamera arkasına koyacağım.
Arkadaşlar şimdi buna e, hızlı çekim almamız gerek. Çünkü un koyacağız.
Evet, şu e, geçen seferki videoyu izlediyseniz e, unun arasında bulduğumuz tarihi eser. Bardağa un almaya çalışıyorum ama alamıyorum. Neden acaba? İçinde kaşık varmış. Meğerse. O zaman
Hızlı çekime geçelim. Arkadaşlar unu koyduk. E, böyle oldu. Şimdi karıştırmaya başlayacağız. Karıştırmayı ben yapacağım arkadaşlar. Şimdi başlıyorum.
biz bunu karıştırıp geliyoruz.
Arkadaşlar karıştırmayı bitirdik. Gördüğünüz e, üzere bu hale aldı. Gördüğünüz üzere bu hale aldı. Arkadaşlar.
Ay. Canım bakışları.
Ne oldu? Neyse.
Şimdi bunu kalıbına koyacağım.
Ebrar işte. Biraz.
Elif işte. Evet arkadaşlar, şimdi yağlıyoruz.
Ya öyle mi yalanır ya?
Nasıl yağlanır şefim?
Biraz daha sür yani bunu.
Ne? Sür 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 diyor kulağıma. Pır ıslak Elif. Hı?
Şuralara bak.
Ben dağılmışım. Videoya bakıyorum. O yüzden nereye sürdüğümü bilmiyorum. Sen buraları nasıl yağ gidecek?
Tamam.
Şu an bu kalıp yeni olduğu için cidden hiçbir fikrim yok.
Hayır, buraları gitmeyecek ya.
Tamam. Bu kadar yeterli.
Evet.
Şimdi koymaya geçelim.
Malzemeye dökme zamanı geldi. Abi ben Ebrar'la yapmaktan biraz böyle şey keyifsiz oldu.
Ha! Pardon da.
Ha, şuralara.
Dur dur dur, hepsini dökmeyeceksin.
Biliyorum bak annem oraya.
Kekte bu kadar yeter bak. Bir parmak içine daldım. Bir parmak oluyor.
Tamam. Arkadaşlar kekimiz böyle oldu.
Şimdi fırına alalım.
Cupcake yapacağız.
Evet. Boşalt boşalt boşalt.
Bana kaşık getirir misin?
Arkadaşlar iki dakika bunu buraya koyuyorum.
Koyma.
İki dakika. Hemen geliyorum.
Ay.
Ve geldim. Heh, sen zaten tutuyorsun.
Ver bakayım. Tövbe yarabbim ya.
Ondan yapılır o zaten.
Neyin neyle yapıldığını bile bilmiyor.
Hayır kırılmış.
Evet, kırıldı. Mehmet kırdı.
Ondan dedim. Bu yani biliyorum.
Yani bilmiyormuş.
Sen, sen çok iyi biliyorsun da.
Hı, bilmeseydim onu nasıl getirirdim?
Boş konuşma ya. Tövbe yarabbim.
Şimdi burada.
Ben bu şeyi bilmiyorum, tarifi bilmiyorum.
<laughs>
Saçımı da ekle istersen. Çekiyor ya.
Çekme. Anam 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 anam.
Dökülsün. Zaten dağıtmaktır öyle.
Önemli olan dağıtmak. Bu yüzden biz hiç dağıtmıyoruz.
Ay ellerim.
Sen onu boşalt iki saat. Ee, ben orada şöyle iki göstereyim.
Ya bitti bitti gel.
Anne! <laughs>
Arkadaşlar bu çok boş biliyorsa bir like atın. Veya yorumlara yazın.
Ay. Belinay'la aynı şey.
Neyse.
Belinay da bunu iyicene temizleyene kadar bırakmadı.
E ne yapayım, kalsın mı ya? İçinde bir sürü şey var.
Ben onu sonra kaçıklayıyorum. <laughs>
Söylemen iyi oldu. Her, her şeyi söyler zaten bu. Tutmaz ki.
Ha, tutmuyorum.
Bitti arkadaşlar sonunda.
Senin bir sürü sırrın var. Bana hiçbirini söylemedim. Şu an düşünüyorum da hiç sır yok. <laughs> Arkadaşlar şimdi cupcake değil dizdik. Aslında arkadaşlar bu çok küçük gözüküyordu çünkü Elif bunları böyle koymuş. <laughs> Bir de hiç fark edilmiyor da böyle. Hiç fark edilmedi.
Arkadaşlar.
Böyle alıyorum. Aa, bir tane şey olmuş, sonra bir tane daha bakıyorum. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bitmedi arkadaşlar. İki saat bunları şey yapmakla uğraştık. Çünkü iki katlı olurdu yoksa.
Arkadaşlar çok konuşuyorsa yorumlara yazın ve like atın lütfen. Ve Elif Atay kanalında gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada Brawl Stars eğlence videoları var.
Evet. Bu, bu videoyu ik, ikimizin hesabını da koyacağız arkadaşlar. Şimdi ben bunu sıkıyorum.
En sevdiği renge sıkıyor bu arada arkadaşlar.
En sevdiğim renk değil ki bu. Siyah gri gibi bir şey.
Ha.
Yani ben öyle gördüm.
Tamam işte onun rengini seviyorsun. Bu kadar mı koyacağım?
Annem az koy dedi ama birazcık daha koyayım.
Yeter. Biraz daha koyuyorum. Hatta biraz daha koyuyorum. Tamam yeter yeter.
Tamam, şimdi pembeleri hop.
Koy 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 koy.
Ben ilk defa bu arada cupcake yapıyorum.
Tamam yeter, çok yaptım.
Tamam, aynı aynı kadar yapmaya çalışıyorum. Başka renkleri de koyalım.
Biraz azalt ama hani aynı yapma hepsini. Biter.
Mor.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu da krem şanti değil. Ee, ismini unuttum şu an. Krema.
krema. Kremayla yapacağız.
Çikolatalı krema yapacağız. Ben yanlış söyledim videoda da.
Arkadaşlar kekleri böyle yaptık. Bir tabağın içine koyduk.
Arkadaşlar bakın. Boing boing boing.
Ee, kekimiz orada pişiyor.
Ding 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 ding.
Şimdi kremaya yapmaya geçelim.
Evet, evet arkadaşlar, şimdi kremayı yapmaya geçtik.
Evet arkadaşlar şimdi kremayı yapacağız.
Şöyle kremamızı koyacağız. Sen çikolatayı göster.
Çikolata. İstediğiniz bir çikolata olabilir. Malzememiz bunlar.
Sen koy o zaman.
Sen koy.
Sen koy.
Sen koy.
<laughs> Koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de ilk defa yaptığım için. <laughs> Sen koy sen.
Böyle bas.
<laughs> Şu an kremayı koyuyoruz. Oy. <laughs> Çok komik çıkıyor içinden.
Şimdi şöyle yapacağız.
İyice koyalım.
Yani içinde kalmasın arkadaşlar.
Birazdan çikolatayı da koyacağız. Siz illa çikolatayla yapmak zorunda değilsiniz. Biz kremayı çikolatalı istiyoruz ama çikolatalı da çok güzel olacak bence.
Yes. Arkadaşlar bu arada istediğiniz bir çikolata olabilir. Hani herhangi.
Evet.
Biz bunu aldık.
Bitterdir. Fındıklıdır, fıstıklıdır.
Ee, fındıklı olabilir, sütlü olur.
Evet arkadaşlar, şimdi Elif şefimiz de karıştırıyor.
Ben çok hızlı karıştırıyorum. Ebrar böyle karıştırıyor.
Evet. Sevmediğim şöyle hızlı hızlı yapmak. Dudağında çikolata kalmış.
Arkadaşlar tadına baktık.
<laughs> Kesinlikle kamera arkasında yemiyorum. Ama cidden bir toz dedim, Elif de gördü.
Evet arkadaşlar zaten toz vardı.
Yani.
Diğer hepsini attık. Yok serdik değil mi?
Yemez. <laughs> Elif yemezdi aslında, ben yerdim de belki.
Ben ben çok değil yani. Ben bir tane şöyle küçük alırdım.
Evet, çünkü sen söyle istersen.
Yok gerek yok bunlara karşı.
Hmm, uzandı.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Biz e, öğrendik ne olduğunu. Siz bitter mi yoksa sütlü çikolata mı yoksa fındık mı çikolatalı mı olduğunu e, şey yapıyorsanız yorumlara yazın.
Fındıklı olmadığı kesin yani. <laughs> Şöyle göstereyim.
Evet yani arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bu arada Ebrar bu çok bir şey oldu.
Göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Yap yap. Arkadaşlar cidden çok ağır böyle.
Arkadaşlar aç tabii, baktım yani. Arkadaşlar siz marketten de alabilirsiniz.
Böyle bakın.
Biz bunu şeyden e, nereden almışsınız?
Bunu teyzem aldı.
Şey pastacıdan almışlar arkadaşlar.
<laughs> Bilmiyorum.
Benim duyduğuma göre.
Markette yok yalnız bunlar.
Evet. Yani istediğiniz çikolatalı olabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar bitti. Keki de son an.
Keki de aldık arkadaşlar son anda.
Aynı anda bitti. Bunu altını şey yaptık.
Bunun altını kıstık biraz.
Hı hı.
Hatta bu da bitti bile.
Arkadaşlar bu arada e, kek, kek kurumadan asla krem şanti kremayı sürmüyoruz.
Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoksa erir.
Yoksa erir. Kuru, soğuduğunda emin olmamız lazım.
Kuruduktan sonra süslüyoruz. Ebrar çikolata bulaşmış.
Sanırım krema da öyle olmuyor. Kremayı bilmiyorum ama. <laughs>
Ebrar yanlış bildi.
Kremayı bilmiyorum. Ona bir şey diyemem.
Arkadaşlar şunu gösterir misin? Çok güzel oldu, böyle kıvamını aldı.
Gerçekten çok güzel.
Hem çok güzel kokuyor.
Nefes.
Müthiş.
Ay arkadaşlar şu kokuyu sizin de almanızı isterdim.
Yani.
<laughs> E tabi bir de sıcak olmasa terliyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, okullarda kapandı.
Evet. Karneler alınmadı.
Bizim bizimkiler alınmıyor.
Korona var diye. <laughs> Kardeşime verdiler ya, şey canlı yayında ama bizimkine öyle bir şey yok. Anlamadım neden. Hatta şu an Merve de bizi izliyordur.
Haberi var mı?
Bak. Bu süslemek için bunun iyicene soğuması lazım.
Bunu süslemek için olması lazım arkadaşlar.
Soğumasını bekliyorum. Arkadaşlar burada muhteşem gözükmüyor mu?
Evet. Cidden çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
<laughs>
Bunun, bunu süs, süslemek için daha bekleyeceğiz.
Arkadaşlar burada şimdi cupcake'i de koyduk.
Arkadaşlar dün cupcake'i göstereyim. Cupcake'i de koyduk. Üç tane yapabildik arkadaşlar. Üç tane çıktı.
Aynen.
Ee, bu arada bunları dağıttık biz. Çok şey taşıyorlardı. Ee,
İ, e, iki şey yaptık biz onları, iki kat.
evet. iki kat yaptık arkadaşlar. Bu arada bir şey göstermek istiyorum Ebrar'dan. Arkadaşlar buraya bile çikolata damlatmış.
<laughs> Nasıl?
Boynunda çikolata var arkadaşlar. Bunu göstermeden olmazdı. Ee, bu arada şuraları göstereyim arkadaşlar. Cidden şeklini almış.
Harbiden nasıl oldu orası?
Arkadaşlar şeklini almış üstündekileri. Zaten arkadaşlar ben çok yemeyeceğim.
Cidden çok güzel ya.
Ben şu daha şu,
İnce bir dilim.
şu kadar yerim ya. Yok dilim yemeyeceğim ben.
<laughs> Dilim yemeden dayanabilir misin?
Evet dayanırım. Yani görüyorsunuz arkadaşlar.
İlk defa pasta yapıyorsun. Onun da tadına bakmayacak mısın?
Onu niye şimdi oraya aldın sorabilir miyim?
Bunun, bunun yardımıyla yaptık her şeyi.
Ha, her şey yumurta.
Hmm.
Peki yumurta olmasaydı çarpmasını kıvırarak. <laughs> Arkadaşlar ben bunu saydırırım sınırsız. Yanmak yok. Deyip de yanıyormuşum. Hayır, hayır yanamazsın, yanamazsın, yanamazsın.
Çok iyi çeviriyor. Görüyorsunuz ki. Tıt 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 tıt.
Bu bitmez. Bu soğar o zamana kadar.
Arkadaşlar ben de tablet oynayacağım.
Oynamayacaksın. İstemiyorum senin tablet oynamanı.
Oynayacağım.
Kolik bu kolik.
Ben de tabletimi oynayacağım.
<laughs>
Ama ilk annem açtırmam gerek.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Sonuna geldik. Ee, süsleyecek diyecek.
Hmm, evet ama biz eve gidiyoruz.
Evet, Elif evine gidiyor. Ben artık yarın babalar gününe yapmak zorunda kaldım.
O süsleyecek.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bir dahaki.